İyi günler. Ben Konya Kızılay Hastanesi'nden Operatör Doktor Karanfil Nisan Altınok, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün size miyomlardan bahsedeceğim. Miyomlar rahmin iyi huylu tümörleridir. Rahmin farklı yerlerinden kaynaklanabilir. Örneğin rahmin dış kısmında, iç kas tabakasında ya da kavite dediğimiz zar kısmından kaynaklanabilir. Çeşitli ebatlarda ve sayıda olabilir. Dolayısıyla her miyom semptom vermeyebilir. Bazı miyomlar ise semptomatiktir. Biz miyomların çoğunu takip ederiz. Belli aralıklarla takip ederiz. Ama semptomatik olan miyomlar ameliyat edilebilir. Bu semptomlar nelerdir? Örneğin miyom hastada özellikle anormal uterin kanama dediğimiz adet düzenlerini bozan, kanama miktarını artıran bir kanamaya sebep oluyorsa ya da bası semptomlarına sebep oluyorsa, karın ağrısı yapıyorsa, idrar kaçırma ya da kabızlık gibi semptomlar yapıyorsa hastanın hayat kalitesini yükseltmek adına miyom ameliyatları yapılabilir. Miyom ameliyatlarının yapılma teknikleri farklı olabilir miyomun yerleşim ve sayısına göre. Büyük miyomlarda açık ameliyatlar tercih edilebilirken özellikle rahmin iç kısmından kaynaklanan küçük miyomlar için vajinal histeroskopik yöntemlerle ameliyat ya da kapalı ameliyatlar bazı miyomlarda tercih edilebilir. Yıllık jinekolojik muayenenizi aksatmayın. Sağlıklı günler dilerim.
Sağlıklı bir yol buradan geçiyor.